Merhaba, ben İkra. Merhaba, ben Feyzullah.
Merhaba ben Yiğit. Merhaba ben Zülal. Merhaba ben öğretmen. Evet çocuklar, bugün deprem tatbikatımız olacak. Lütfen kudurmayın bak, sizden rica ediyorum. Çocuğum düzgün dur artık. Neyse, e, sıralarının yanına yatacaksınız. üç dakika sonra siren sesi çalacak bir yu bir yu diye. Ondan sonra sıraların yanına yatacaksınız ve kudurmayacaksınız. Ondan sonra da dışarı çıkacağız ama yavaşça. Fotoğraf çekimi falan da olacak yani, dikkat edin. Bel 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 bel. Bel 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 bel.
Aa, siren çaldı.
Evet çocuklar, şimdi sıralarınızın yanına yatın.
Bel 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 bel.
Evet çocuklar, şimdi yavaşça dışarı iniyoruz. Yavaşça, kudurmadan. Hadi bakalım benim güzel evlatlarım. Aa, bunlar şey, geçen gün bizim deprem tatbikatında çekilen fotoğraflar. Hemen bakmalıyım. Aha. Ana, bu ne lan? <laughs>